Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kafa topu oynuyoruz arkadaşlar. Çok çevirirdim de. Boş verelim. Maçımıza bakalım biz. Daha yeni indirdim. 50. sıradayım. Şimdi hemen ben şöyle birinciliğe doğru başlayalım. Ben zaten süper güç kullanmıyorum. Eskiden de oynuyordum. Amatör ligine düşmüşüm. Eskiden. Eskiden bayağı ilerlemiştim. Ama eskiden. Türkçe spiker falan da var ama. Şimdi ilk iyi gibi gidiyoruz. Boyum daha uzun, daha avantajlıyım. Hayır, kendime gol at. <laughs> Kendi kalemin oradan. Hayır. Arkadaşlar şu an kötü oynuyorum. Kusura bakmayın, normalde daha iyi. Hop. Huu, çok iyi vurdum. <laughs> Adam yapmaya çalıştığı şeyi ben adama yaptım. Elim falan kayıyor ama. Yani yanlış yere basıyorum. Kötü oluyor. Yanıma bizim kedi geldi. Ha, yanlışlıkla zıpladım. Üstten vuracaktım şöyle. Hayır ya. Adam yanlışlıkla engelledi. Bir şey olmaz, yedik. Öldüm mü ölmedim. Şu an sinirlendim biraz. Ben mal mıyım o kadar sence? 9-3. Kolay gidiyor rakipler. Zaten <laughs> ilk maç. Kafayla gol atıyordum. Kendime attım, bir şey olmaz. Hadi buradan bir gol. Çakmam yok mu? Var. Dedim belki hırla. Şimdi bak ben sinirlendim. Şu son dakika golüyle kapatalım mı oyunu? Aa, olmadı. Kedinin mırıldaması geliyor olabilir arkadaşlar. <laughs> Geliyordur herhalde. Artı 3 puan. Ya reklam arası diyor, ben durduruyorum. Arkadaşlar daha sonra reklam çıkarsa ben şey yaparım, kaparım videoyu, durdururum. Bir daha oynayalım hiç beklemeden.
Eskiden hatırlıyorum. Bir zamanlar bunun için çok uğraşmıştım. Adam bir kazanmış bir kaybetmiş. Ben bunu teklerim. İnşallah. Göreceğiz şimdi. Hayır, dokunamadım. Kafayla bir gol. Geç zıpladım. <laughs> Adam kandı. Atamadım emojiyi. <laughs> Çok iyi oluyor ya. Hafif bir lag var galiba. Tam anlayamadım. Hafif bir lag var herhalde. O benim boyum nasıl geçti be? Benim boyum kısaymış. Bunu öğrendim. Tamam, golümü attım, 5-4. Aradaki fark hala 1. 2'ye çıktı. 3'e çıktı. Ay, kaçtı oyundan ya. Herkes niye böyle? Aa, kaçmamış. <laughs> Adam AFK taklidi yapıyor. Hadi ben böyle sınırsız gol. Ben atacağım. Bir kafa golü atalım. Yendik. Video dışında da kasarım ben, lig kasarım biraz. 3 puan. Reklam. Devam ediyoruz hemen. Hiç beklemeden. 28 seviyeyim ama herkesi tokatlıyorum arkadaşlar, görüyorsunuz. Benim boyum yine daha uzun. Abi ben eski kramponları giymişim. Ben niye çok kötü şut çekiyor diyorum. Yani çok yavaş. Bu iyi oynuyor bak. Kandım bak, gördünüz. Bu iyi oynuyor.
Ama geç zıplıyor. İyi oynuyor bu arada. Bayağı iyi oynuyor. Beni zorluyor. Ah! 4-2. 5-2. 6-2. Adam süper güç kullanıyor, hiçbir işe yaramıyor. Şimdi adam falan böyle gol yer, gülerim. Kendi gücüyle kendisi gol yiyor. Anladık, gücün var kardeşim, beni yeneceksin. Beni zorlarsan ben de güç basarım elmasla. Benim boyum daha uzun lan. Aha, yeniyor. Oy! İyi bastım gücü. Hayır. Altın topa kalmadı mı be? Altın topa kalıyordu eskiden. Bir puan kazandım. Hemen devam ediyoruz. Son maç. Durun şunu toplayalım. Elmas kumbarası. Başlatma kumbaranı, hadi hadi. Bekleyin, şuraları bir geçeyim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Son maç. Oo. Karakteri güzel sadece. Gözüküyor o da. Ha ben yine şampiyon olmuş 3. ligde. Havalık taslıyor. Tamam anladık, en iyi oynayan sensin ya. Adam 90'a çaktı. Anca şey yap. İyi oynuyor.
<laughs> Çok kötü yedi fake yalnız. <laughs> Yine yedi. Ben de yedim. Ama bu fake değil tam. Aa, bayağı iyi oynuyor yalnız. Ne yapabilirim ki? Aa, Mateo. Hayır. Heh, yemedim de. Yemedim de. Yememem önemli. Devam ediyoruz arkadaşlar. Maç bitti, berabere kaldık. Videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanalı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.